İyi günler, Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün tepsi kebabı yapıyorum. Çok güzel oluyor. Sizler de deneyin. yedi yüz gram, gram kadar kıyma kullanacağım. Kafanıza göre de soğanı takılabilirsiniz. Büyük soğanlar da oluyor da ben küçük soğan kullanacağım. dört diş sarımsak, dört tane kapya biber, dört tane yeşil biber, bir kaşık salça, domates kapya biberim salçam karışık. Ufak ufak küçüğünden de dört tane domates, bir yarım bağ kadar da maydanoz kullanacağım. Tuz, karabiber, kırmızı biber kullanacağım. Kapya biberimi, sarımsağımı, maydanozumu hepsini doğrayıp makinede çekeceğim. Öbür malzemeleri de üzerine kullanacağım. Bunu birlikte kıymayla birlikte yoğurup yedi yüz gram olan kıymamın üzerine döktüm. Yağlı kıyma benim kıyma, yağ kullanmıyorum. Karabiberim, tuzum ve kırmızı biberim. Zevkinize göre takılabilirsiniz. Değişik baharatlarda ama kırmızı biber, karabiber ve tuz yakışan. Azlığını çokluğunuzu da kendiniz ayarlayın. Bir kaşık salçamı da tepsinin tabanına yağlayacağım. Böyle süreceğim. Tereyağı da koyabilirsiniz içine. Da benimki çok yağlıydı benim kıymam, o yüzden koymadım. Ben kişi sayısına göre böldüm. Siz de öyle yapın. altı kişilik tepsi kebabı. Kenarlarına da patates koyuyorum. Böyle közleme gibi çok güzel oluyor. Sizler de zevkinize göre takılabilirsiniz. İsteyen koyar, isteyen koymaz yani.
Tepsi kebabımız da hazır. Fırına gönderiyorum. yüz seksen derece ısıttığım fırında. Yarım saat kadar kısa bir sürede de pişer. Tepsi kebabımız da oldu. Çok güzel oldu. Sizler de deneyin derim. Misafir için, aileniz için güzel bir yemek. Hem lezzetli hem de pratik. Teşekkür ederim izlediğiniz için.